Hi, I'm Rebecca McLaughlin-Eastham, and this is Businessline, your global business barometer, coming to you from Dubai.
Merhaba, ben Rebecca Eastham. Size Dubai'den küresel iş barometreniz Business Line'dan bildiriyorum.
As the COVID-19 pandemic presents humanity with unprecedented challenges, the cargo industry is extending a lifeline during the crisis.
Covid-19 pandemisi benzeri görülmemiş zorluklara neden olurken kargo endüstrisi kriz süresince tutunacak bir dal uzatıyor.
Dubai-based giants Emirates Sky Cargo and DP World, the port operator, are no exception.
Dubai merkezli kargo devleri SkyCargo ve DP World de istisna değil. Bu süre zarfında dünya genelinde acil temel ihtiyaç talebini nasıl karşıladıklarını araştırdık.
We found out how they are meeting urgent demand for essential supplies during this time across the world.
SkyCargo, dünyada en fazla ağırlıkta yük taşıyan havayolu şirketi. Covid-19 pandemisiyle birlikte yolcu taşıyıcılığı azalan şirketin kargo tarafı, temel malların ve hayat kurtaran tıbbi malzemelerin akışını sağlamak için operasyonlarını yoğunlaştırdı.
There's a huge need for medical equipment, masks, sanitizers,
Tıbbi malzeme, maske, el temizleyicisi ve ilaçlara yoğun bir talep var.
pharmaceutical products.
Tüm yolcu ağımızı kapatırken kargo operasyonlarımızı devam ettirmek zorunda kaldık.
So we had to sort of maintain cargo operation while we were shutting down the whole entire passenger network.
Bu nedenle hızla yolcu uçaklarımızı kargo uçağı olarak kullanma girişimine başladık.
So immediately we've embarked on this initiative of actually using our passenger aircraft as cargo only.
Bu kargo ağını gerçekten de 3 hafta içinde oluşturmak zorundaydık.
I mean, we literally had to create this cargo network within 3 weeks.
Kargoları Dubai'ye, sonra Dubai'den başka yerlere götürüyoruz.
We bring in the cargo to Dubai using that big capacity, and then from Dubai, we use our passenger capacity, which ranges almost from 20 to 40 ton, and then we get a lot of these products literally across the world.
20 ila 40 ton arasındaki yolcu kapasitemizi kullanıyoruz. Bu ürünleri kelimenin tam anlamıyla dünyaya ulaştırıyoruz. Yalnızca Avrupa'da 10 destinasyona haftada 60 uçuş yapıyoruz.
Into Europe alone, we operate today almost 60 flights per week into 10 destinations.
Dubai ayrıca 6 kıtada 78 terminali ile dünyanın en büyük liman işletmecilerinden DP World'e de ev sahipliği yapıyor. O da pandemiyle başa çıkmak için hızlı hareket etmek zorunda kaldı.
We took steps to protect 50,000 people that work for us.
Limanlardaki 15.000 kişiyi korumak için adımlar attık.
Their role is more vital now to be healthy.
Sağlıklı olmak için oynadıkları rol şimdi daha hayati.
Segregation, the
Mesafe oluşturmak, eldiven ve maske takmak ve daha da önemlisi her ülkenin yönetmeliklerini uygulamak zorundalar.
wearing gloves, wearing masks, and most importantly, really, implementing all the regulations
Bazı bölgelerde karantinalar var ve insanları limanlara yakın yerlere taşıdık.
in each country. In certain areas, there's lockdowns, and so to go around that, we moved the people to live near the port, we provided accommodation, we looked after their families.
Konaklama imkanı sağladık ve aileleriyle ilgilendik. İki şirket de teknolojik yenilikleri hızlı bir şekilde takip ediyor ve zorlu görevle başa çıkmaya yardımcı olmaları için seferber ediyor.
Our warehouse and terminal, cargo terminal, have almost about, it's a 60,000 square meter area, fully automated when it comes to sort of handling cargo.
Depoda ve kargo terminalimizde neredeyse kimse yoktu. 60 bin metrekarelik bir alan ve kargo paketleme tamamen otomatik yapılıyor.
And that actually came in for rescue at times like this, where there's very minimal human intervention and interaction that happens.
Bu, böyle bir zamanda kurtarıcı gibi geldi. Burada en düşük seviyede insan müdahalesi ve etkileşimi var.
We had many, many systems we were planning to launch, and with this pandemic, we have to launch them fast.
Başlatmak istediğimiz çok sayıda sistem vardı ve pandemiyle birlikte onları daha hızlı hayata geçirmek zorundayız. Bu yüzden birkaç Ethereum platformu açtık.
We rolled out actually a few digital platforms.
Bunlardan biri nakliyecilerin bir düğmeye tıklayarak yükleri dünyanın herhangi bir yerinden herhangi bir yerine taşımasını sağlayan C-Rate.
One of them is C-Rate, which is basically enables shippers to move cargo from anywhere to anywhere in the world with a click of a button.
Ve bu şaşırtıcı bir şekilde etkili oldu.
And it's amazing, actually, how efficient it is.
Farklı şekilde çalışmamız gereken bir durumdan bir şeyler öğrendik.
We learned something in a situation where we have to work differently.
Right around the world, as businesses adapt to the COVID-19 pandemic, some companies are transforming their offering entirely.
Dünya genelinde işletmeler Covid-19 pandemisine uyum sağlarken bazı şirketler kendisini tamamen dönüştürüyor.
Even some brands associated with the luxury sector are now in the business of producing PPE for key healthcare workers and frontline staff.
Lüks sektöründen markalar bile şimdi sağlık çalışanları için kişisel koruyucu ekipman üretiyor. Emirlik merkezli Arap Moda Konseyi, kişisel koruyucu ekipman üretmek için giyim üretim tesislerinin yeniden kullanılmasını amaçlayan bir amaç için iplik kampanyası başlattı.
We have the capacity, we have the power, and the Arab Fashion Council, together with the Dubai Health Authority, launched the campaign Thread for a Cause.
Kapasitemiz ve gücümüz var. Arap Moda Konseyi, Dubai Sağlık Otoritesi ile birlikte bir amaç için iplik kampanyasını başlattı.
We are here at the facility of Marmar Halim, Egyptian-born, Dubai-based designer, producing surgical masks.
Burada Mısır'da doğan Dubai merkezli Marmar Halim fabrikasındayız ve cerrahi maske üretiyoruz. Ancak moda tasarımından koruyucu cerrahi kıyafet üretimine geçmek kolay değil.
Actually, it's like big switch.
Aslında bu önemli bir değişiklikti.
<laughs> There is specification to do that.
Bunu yapmak için bir şartname var.
This fabric is not easy.
Üretimi kolay değil. Herhangi bir maske yapmak kolay değil.
It's not easy to do any mask. You have to make something protect the people real.
İnsanları gerçekten koruyan bir şey yapmak zorundasın. Günde 10 ila 20 bin maske üretiyoruz.
So we are calculating like from 10 to 20,000 masks per day.
Daha fazlasını vermek istiyoruz.
We want to give more and more.
Korunmak için ihtiyaçları olan her şeyi sağlamak zorundayız.
We have to provide them whatever they need to protect themselves.
Bu arada Ukrayna'da moda stüdyosu Hoyra, sağlık çalışanlarına ücretsiz cerrahi maskeler üretiyor.
Наша маска складається з льону, який вишитий, основою є флізелін вишивальний, наклеючий, і ще один слой тканини.
Maske, işlemenin yapıldığı keten kumaştan, arayüzden ve başka bir kumaş katmanından oluşur. Maskenin 3 katmanı bu şekilde toplanır.
І оце складається три слої маски.
Така маска має ряд переваг над звичайними аптечними масками, тому що відомо, що маски потрібно змінювати кожних 2 години.
Bana göre bu maskenin eczane maskesine kıyasla bir takım avantajı var. Eczane maskesinin 2 saatte bir değişmesi gerekir.
Така от маска, яку я тримаю в руках, вона є маска багаторазового використання.
Bu tarz maskeler ise yeniden kullanılabilir. 2 saatlik kullanımdan sonra ısı işlemine tabi tutulabilir.
Тобто після 2 годин використання цієї маски ви можете піддати її термічній обробці, випрати в високій температурі і попрасувати.
Yani yüksek sıcaklıkta yıkanır ve ütülenir. İtalyanlar birbirlerine şarkılarıyla destek oluyor.
Італійці підтримують один одним співом, ми можемо підтримувати, і тому продовжуємо підтримувати українською вишивкою.
Ukraynalılarsa nakışlarıyla destek olabilir. Ukrayna'dan Dubai'ye işletmeler pandemiyle ön cephedekilerle dayanışarak başa çıkmak için adapte oluyor. Bu, kendilerini tamamen yeniden şekillendirmek anlamına gelse bile.
Much of the advertising industry is on pause due to social distancing, and some adverts have been pulled from the airwaves as they simply don't reflect the current world that we live in.
Reklam endüstrisi sosyal mesafeden dolayı duraklamada. Bazı reklamlar artık yaşadığımız dünyayı yansıtmadığı için hava dalgalarından çekiliyor.
Some companies, however, are adapting their ads to fit the times in a bid to make their brands stick in consumers' minds.
Ancak bazı şirketler markalarını tüketicinin zihninde tutmak için reklamlarını bu zamana uygun olacak şekilde uyarlıyor.
Covid-19'un yayılması, iş dünyasının tüm sektörlerini etkileyerek yaşadığımız dünyayı değiştirdi. Çoğu reklam artık yok ve diğerleri sosyal mesafe ve karantina yeni norm haline geldiğine göre kullanım dışı kalmış görünüyor.
There are obviously some brands that have had creatives, executions that have been made that are no longer appropriate.
Açıkçası reklamları ve uygulamaları artık uygun olmayan bazı markalar var.
Kentucky Fried Chicken and its slogan, "Finger licking good," is probably not one that's most appropriate at the moment.
Kentucky Fried Chicken ve parmak yalamak güzeldir sloganı bugüne pek uygun gözükmüyor.
There's a Hershey's ad that had lots of hugs, and that has equally been pulled.
Çok fazla sarılma içeren Hershey reklamı var ve aynı şekilde çekildi.
I think over and above that, though, even if there's something not explicitly right in the creative, there's a tonal difference which all brands have to pay attention to.
Reklamda bariz bir şekilde doğru olmayan bir şey olsa bile her markanın dikkat etmesi gereken bir ton farkı var. Seyahat endüstrisi durma noktasına gelmesine rağmen bazı şirketler sosyal mesafeyi teşvik etmek ve markalarını orada tutmak için hala mesai yapıyor. Dijital reklamcılar tonlarını mevcut iklime adapte etmede hızlı davrandı ve milyarlarca insan evinde kaldığı için izleyici etkileşimlerini artırdılar.
One of the most important, biggest ads that came out of the briefs that we've run this week is one that we did for Guinness.
Bu hafta yayınladığımız en önemli ve en büyük reklamlardan biri Guinness için olandı. Bu, üzerinde evde kalın mesajı olan çok ama çok basit bir posterdi ve 24 saat içinde tüm dünyaya yayıldı.
And it was a very, very simple poster that had the message of stay at home on it. And in 24 hours, it had gone global.
Guinness şimdi bunu kendisi üstlendi ve dünyadaki tüm sosyal kanallarında kendi yaratıcı reklamları için yeniden tasarladı.
Now, Guinness themselves have actually taken this on and repurposed it for their own creative advert across all of their social channels worldwide.
Yaşadığımız belirsizlik dolu zamanlar bazı durumlarda kıvraklık, beceriklilik ve yaratıcılığa imkan sağladı. Bunlar bir şirketin hayatta kalmasının anahtarı olabilecek nitelikler.
Well, that is a wrap of Business Line for this month.
Business Line'ın bu bölümü için bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Join me again next time for a roundup of the biggest business and investment stories from around the globe.
Dünyanın dört bir yanından iş ve yatırım hikayeleri için tekrar bir araya gelene kadar hoşça kalın.
I'll see you then.